Selam millet, ben Samet. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Dark Comet Rat virüsünden nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar sizlere verdiğim linkten dosyayı indiriyoruz. Linkimiz bu. Buradan bunlara sakın basmayın. Bunlar virüstür. Buradan direkt skip ad butonuna basın. Burada bir recaptcha doğrulaması istiyor. Botları ben hemen seçeyim. Bir de şurada var. Evet, bir beş saniye daha bekliyoruz burada. Tekrardan bu sefer get link'e basıyoruz. Tekrar basalım. Evet, dosya T C'ye bize aktardı. Burada beş saniye bekliyoruz ve dosyayı indir butonu çıkıyor. Buna basalım ve dosyayı görmüş olduğunuz gibi indirdi. Ben bunu masa üstüne atayım. İçinde bir tane exe dosyası var. Bunu da hatta masa üstüne atayım. Bu herhangi bir şekilde rat değildir arkadaşlar veya bir virüs değildir. Sizlere virüs totalden şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde virüs algılanmıyor. Şimdi yapmamız gereken ne? Arkadaşlar direkt bunu açmayın. Önemli bir kısım var. Eğer bunu yapmazsanız o virüsten kurtulamazsınız. Başlat yerine msconfig yazıyorsunuz arkadaşlar ve enter'lıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Buradan boot kısmına gelip arkadaşlar güvenli modu açıp network'ü seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra apply deyip bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda güvenli modda başlatacaktır. Ben şimdi başlatmayacağım. Siz başlatmışsınız gibi ben devam edeceğim. Buradan apply dedik, OK dedik. Bilgisayarı yeniden başlattık ve programımızı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burayı açtıktan sonra taraya basalım. Burası bir tek uzun sürebilir. Bekleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim bilgisayarımda rat olmadığı için böyle bir yazı çıktı. Sizde eğer rat varsa burada birkaç tane, artık tam sayısını bilmiyorum, dosya çıkacaktır. Onlar çıktıktan sonra burada silme ile alakalı bir şey olur. Buna basıyorsunuz. Sonra Dark Comet Rat bilgisayarınızdan siliniyor. Sonra ne yapacaksınız? Tekrar başlat menüsünü açıyorsunuz arkadaşlar. Virüsleri temizledikten sonra buradan boot kısmına gelip şu sizde açıkta hatırlıyorsanız bunu kapatın. Bunu kapatmazsanız bilgisayarınız sürekli güvenli modda çalışacaktır. Safe boot'u kapatıp bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz ve arkadaşlar Dark Comet Rat virüsünden bu şekilde kurtulmuş oluyorsunuz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız bir yer varsa açıklamada Discord'um bulunmaktadır. Oradan bana e, sorularınızı veya yapamadığınızı, yardımcı olabileceğim bir konu varsa da yardım ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.